Merhaba, iyi günler. 27 Mayıs 2024. Bugün güzel haberlerimiz var. Menderes'te emekli maaşını aldım. Benim gibi emekli bir akrabam var. Onu yakalamışken şimdi dedemin kımızlarla ortak mandırası vardı ve babamın çalışmaları vardı. Şimdi tangır tungur nasıl keçi sütü, koyun sütü getirdiğini anlatacak. Bir de kendisinden adını, soyadını, memleketi rica edelim. Benim akrabam ama belgeselde adı soyadı geçsin lütfen. Evet, seni tanıyabilir miyim? Adın ne?
Adım baba adı Şerif Ali Okulu Kenan Balcı.
Kenan Balcı.
Balcı.
Ha, Kenan Balcı değerli bir insan, asil bir insan, güzel bir insan.
Ha, Ha.
Değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ha.
Tabii.
Benim çocukluğumu bilir, babamı bilir, dedemi bilir.
Aa, senin çocukluğunda dedeni de bilirim, babanı da bilirim.
Evet.
Hepsini bilirim. Çok çalıştım yani, hayvancılık yaptım, koyunculuk yaptım, kayacılık. Nazardan da oraya süt getirdim deden dükkana.
Evet.
Süt hayvandan.
Nasıl gelirdi?
Hayvanla ya.
Tangır tungur.
Tangır tungur şurada güğümlerin.
Güğümler şey miydi?
Güğümler.
Çelik miydi? Alüminyum muydu?
Çelik, Güğüm, çelikten güğümler, demir güğümü.
Neydi? Demir güğümler.
Eskiden.
Evet.
Öyle zamanlarımız geldi geçti. Velhasıl oradan bu yana sen büyüdük. Evde masa olduk, evlendik.
Evet.
Çocuk çoluk sahibi olduk. Bağla, bahçeyle, tarlayla uğraştık. Bu zaman 70 yaşına girdim. 75.
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.
75.
Yaşın uzun olsun, işlerin güzel olsun.
Ya. Ha.
Ne yaparlardı o sütü mandırada?
Bağcılık ne yapar ya? Bu tarım, tarım işi.
Sütü diyorum, sütü nasıl işlerlerdi sütü? Süt, koyun sütü, inek sütü kaynatırlardı.
Ya, Sütü mandıraya veriyoruz.
Evet.
Mandıra dedene verdik, daha başkalarına verdik.
Evet.
Göreceğe de verdim. Süt göreceğe de, bu nazardan oraya indirdim göreceğe. Gün doğmadan enerdim göreceğe.
Evet, bu çok önemli bir kelime.
Gün doğmadan
Eski köylüler hep böyleydi. Gün doğmadan biterdi işler.
Ha.
Değerli takipçiler, değerli insanlar, güzel insanlar.
Nazar nere?
Evet.
Tek nazar biliyorsun değil mi?
Evet.
Ha, orada koyunlarımız vardır orada. Sabahla sağdığına, sarardığa İrefik'e süt getirdim. İrefik vardır. Burada bak kızı var orada dişçi bana.
Evet.
Ha, onlara yani öyle çalışmalarım oldu çok.
Şimdi senden tulum peynirini öğrenelim. Tulum peyniri nasıl yapılır?
Ha, o zamanın peynirlerin tadını şimdi bulamayız ama yani.
Evet.
Bulamayız. O zaman tulum peyniri Ya yaptığı zaman tulumu ağzını açtığı zaman zeytinyağı gibi peynir yağlı çıkardı yani.
Evet.
O kadar lezzet vardır yani. Lezzet şimdi öyle bir şey yok yani. Tadı yok.
Evet.
Ya.
Teneke peyniri nasıl olurdu? Teneke?
Teneke peyniri şimdi bunlar yani. Onlar o peynirleri tutmaz.
Tutmaz, evet.
Bak, pazardaki peynirler hiçbir tutmaz bunları.
Evet. Lor yok, lor bilmiyor kimse, lor.
Evet, evet.
Lor bilinmiyor şimdi.
Ya, tabii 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 aynen. Yok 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 yok.
Lor yok. Lor, hani loro şey yaparlardı. Kargıda, hayıtta böyle.
Ha, nor yani.
Ha, lor ha.
Ha. Noru da bizim norumuz da birinci oldu yani.
Evet.
Birinci. Öyle nor burada yok, burada satıyorlar. Ha, var da bu da yok.
Evet. Evet. Çökelek?
Çökelek
Belediyenin önündeyim hani yoldayım vardı sonra.
o da aynı yani. O da aynı. O da ha?
Tereyağı? Tereyağı?
Tereyağı çıkamıyoruz biz yani. Süt veriyoruz.
Evet.
Yemek peynir yapıyoruz. İşte o kadar yani.
Var mı şu an hayvan?
Şu anda bütün Orman Bakanlık'ta ormanlarımızı yasakladılar.
Evet.
Bütün mallarımız terk ettiler. Mal kalmadı yani bir tane yani. Malımız çoktu. Her evde 300-400 mal vardı eskiden.
Evet.
Her evde. Ne oldu şimdi? Her şeye muhtaç kaldık. Ya eskiden öyleydi yani. Antik oldu yani, mal yok. Ya mal devlete yarıyor, ormana yarıyor. Fakat bunlar bilmiyorlar. Bu malın gezmesi orman daha güzel gelişiyor. Eziyor, kırıyor. Yani çok güzel gelişiyor orman. Daha güzel zamanında.
Evet.
Şimdi ne yaptılar? Ormana bir şey koymaz. Balığı kestiler, sattılar, kattılar. Şimdi ormanın ürünü içinde bir yangın çıktı mı Allah Allah ormanımız gidiyor.
Evet.
Orman bizim.
Evet.
Ya ne gerek var ya? Orman mesela hepimizin yani. Ormanı kim sevmez ama bu taraf anlamıyor yani. O taraf ceza, hapıslık cezası, para cezası. Hadi içeri hapıza. Çık gel. Ormancı geliyor, yakalıyor seni ormancı. Ormanda keçi gidiyor ya, koyun gidiyor ya. Hadi sen ya, hadi hapıza. Bak, hapishanede de çok yattım ben ha.
Evet.
Bu yüzden yani. Böyle haybiye, hep haybiye. Hep haybiye.
Kaç yıllarında yattın?
Ha?
Kaç sene önce?
Kaç sene önce ha? Yani 20 sene evvel yani.
20 sene, evet.
20, 15 sene, 15 sene evvel, 15 sene. Yani o zaman delikanlı zamanımda
Evet.
böyle geçimden sağladım yani. Rezillik ya. Ya günah yani, her şey günah. Şimdi bak hayvanları terk ettiler ha. Şimdi hayvan arıyor millet.
Evet.
Hayvan arıyor ya. Ne tersi kıymeti yok ya. Dağlarımız bomboş. Bir de yangın yaptılar, dağları yaktılar yani. Ya, mal ormana yarıyor.
Evet.
Ormana yarıyor, mal kırıyor yani. 1000 tane bir mal oluyor bir insanda, 1000 tane, bin. Bir insanda inanır mısın sen buna? İnanmazsın. 1000 tane keçi. Ya, bunu bir kişi bakıyor bu keçilere yani. Ya, oğlak aynı oğlak 800-900 oğlak.
Evet.
Hayat güzel. Ama böyle yaptım. Verdi yani gitsin şeye, ormancılara yani köyde de vardı ormancılar. Yatıyor. Hadi hapıza. Bunlar deniz geçiyor. Bizim denizimiz geçmiyor mahkeme çıktık mı? Allah Allah ya. Olacak iş mi ya?
Yani şimdi şurada bir şey anlattı, tekrar değerlendirmek isterim. Diyor ki otu hayvan yiyordu, eziyordu.
Ot eziyor. Eziyor. Tarla gibi oluyor.
Şimdi hayvan yok, ot orada duruyor.
Otlar karışıyor birbirine.
Kuruyor. Kuruyunca bir kıvılcım otu, ot da çalıyı, çalı da çam ağacını yakıyor.
Ha, ha, ha. Aa, öyle aynı öyle ya.
Aynen öyle.
Aynı öyle, aynı öyle. Aynı.
Evet.
Bu benim dediğim hayvancılık bir kişide değil. Hepimizde var yani.
Evet.
Çandı'da da var, Çatal'da da var, Menderes'te de var, her yerde vardır.
Evet.
Ama işte böyle cezalandırmaktan malı terk etti malı.
Şimdi hayvan üretmeyen bu sefer tüketici oluyor. O da parayla alıyor.
Parayla alıyor.
Yumurtayı da parayla alıyor.
Parayla alıyor.
Yoğurdu da parayla, eti de parayla alıyor.
Parayla alıyor. Parayla alıyor, oradan gönderiyor da.
Eskiden 1000 tane adamın ailenin şeyi varken, söyle bana ne diyorlar onu, hayvanı varken kendi üretiyordu, kendi tüketiyordu.
Ha. Ha. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi o da müşteri oldu.
Evet, aynen abi. Çok ya. Maalesef.
O da geliyor buraya, meydana geliyor.
Ya geliyor, geliyor.
O da müşteri senin gibi.
Müşteri gibi tabii ya. Aynen, aynen.
O zaman ne oluyor bu sefer? Et fiyatları durmuyor.
Aha, aha.
5 lira et oluyor 7. 7 lira oluyor 9.
Ah. Evet, evet, aynı, aynı, aynı.
Çünkü üretim desteklenmiyor. Dışarıdan geliyor. O da belirli noktaya kadar geliyor. Sonra o da tıkanıyor.
Ya.
Evet.
Maalesef, maalesef. Böyle zamanlarımız geçti ne bileyim abi.
Evet.
Ya dedim abi.
Evet. Bu benim dede dostum, büyüğüm, değerli insan, aile akrabamız.
Ha.
Çok memnun oldum. Sana uzun ömürler diliyorum. Bizi aydınlattın. Özellikle genç nesilleri aydınlattın.
Evet.
Çocuklar buna ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü herkes kulaktan dolma bilgiyle yürüyor insanlar.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Böyle kulaktan dolma.
Evet, evet, evet.
Sen bir gerçeksin.
Tabii, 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 tabii.
Sen bir bilir kişisin.
Ya,
Sen bir tecrübeli aktarıcısın.
ya abi ne diyecek ya?
O kültürü buraya aktardın şimdi.
Ya öyle canım ya abi, hayat, hayat.
Sen yaşadın, hala yaşıyor.
Şimdi televizyonda veren ömür yaşı çıkıyor. Anlatıyor nine.
Evet.
Dede anlatıyor. Böyle anlatıyor.
Evet.
Nasıl hayat geçirmiş, nasıl olmuş hepsini anlatıyor işte oraya yani. Ya.
Doğru söylüyorsun.
Doğru ya. Öyle dedim abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, görüşmek üzere.
Dernek başkanları da başkanı bekliyorlar. Belediyenin önündeyiz.
Evet.
Başkanlara da başarılar dileriz. Halka da saygılar, sevgiler, hürmetler.
Ha.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.